Birçok NATO ülkesiyle birlikte Sayın Biden başka bir toplantı yaptı otelde.
Why were you not there as a Turkey is a NATO country? And do we have to see any divide in the answer NATO countries and especially Turkey have on this case and generally on the Russia and Ukraine war?
Siz neden orada yoktunuz? Herhangi bir bölünme görüyor musunuz NATO ülkeleri arasında? Genel olarak Rusya-Ukrayna savaşı, özel anlamda da bu Polonya sınırında yaşanan olay
Is there any divide between the countries of NATO?
Konstantin, 6 ülke bir araya gelmiş.
konusunda herhangi bir bölünme var mı?
Diğer 20 ülkeyi niye sormuyorsun? Demek ki bizi arama imkanları o esnada olmamış olabilir. Yani o çok da önemli değil. Konuşulan şey de bu füzenin markası nedir ne değildir bu. Onu da zaten Sayın Biden bu bir Rus yapımı değil demek suretiyle cevabı vermiş. Çok da önemli değil. Bizi önemli işlere davet ediyorlar. Önemsiz olan işlere de gitmemize gerek yok. Okey?